Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Tabii gözler yurt içine çevrildi. Acaba Trabzonspor bir sağ bek ve stoper transferi yapacak mı? Birazdan çok önemli detaylar var. Özellikle Taha transferinde arkadaşlar, biliyorsunuz sabah çektiğimiz videoda özellikle ulusal medyadan aldığımız bilgiler bu transferin bitmek üzere olduğu, imzanın an meselesi olduğu yönündeydi. Sabah çektiğim videoda şunu söyledim. Sabahki gelişmeler bu ama öğleden sonra biraz daha konuyu araştırıp doğru bilgileri sizlere aktaracağız. Taha ile Trabzonspor temasa geçti mi? Şu an Çaykur Rizespor'la pazarlık masasında mıyız arkadaşlar? Onu aktaracağım sizlere. Biraz moralimiz bozulacak. Aslında yani şöyle söyleyeyim, çok uzun süre gündemde kaldı. Trabzonspor taraftarı onu çok sevdi ve istedi. Hep bir umuttu. Gelmesi belki biraz ekonomik olarak zor gibi görünse de istediği rakam konusunda gelir mi acaba diye hep bir 8 numara hayali kurduk arkadaşlar. Maalesef o hayal bugün itibariyle sona erdi. Oyuncu imzayı başka bir kulübe attı. Oyuncu kim? Birazdan onun da arkadaşlar bilgilerini sizlere en azından aktarmaya çalışacağız. Videomuzun hemen başında kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra arkadaşlar <clears throat> pardon, gelelim Trabzonspor'daki durumlara. Tabii bir taraftan Fenerbahçe maçı yaklaşıyor. Fatih Hoca'nın nasıl bir kadroyla sahaya çıkacağı tabii ki merak ediyoruz. Özellikle sağ bek transferi olacak mı olmayacak mı? Onunla ilgili olarak birazdan sizleri transfer anlamında bilgilendireceğim ama Fatih Hoca'nın söylemlerinden yola çıkarsak ya üçlü stoperle çıkacağız arkadaşlar ya da Samsunspor maçında Pina sakatlandıktan sonraki durumu şöyle düşündüğümüzde sağ bekte Mustafa Eskihellaç, solda Arif çıkar. Ha şu olur, Arif'i kesip Mustafa yine solda, acaba sağa bir başka hamle. Örnek veriyorum bir Salih hamlesi ya da Ozan hamlesi gelebilir mi? Ama Ozan'ın kafası nedir? Fatih Hoca oturacak, konuşacak. Daha önce Ozan sağ bekte oynadı. Hani çok oranın adamı mı derseniz değil arkadaşlar. Ağır bir oyuncu, yani arkaya atılan her top sıkıntı olabilir bizim açımızdan ama oyuncuları tanıyan, bilen, o açığı kimin kapatacağını düşünen isim, kararı da verecek olan Fatih Hoca olacak diye düşünüyorum. Burada bu arada dün biliyorsunuz Felipe Augusto idmanlara başladı ama arkadaşlar takımdan ayrı olarak çalışıyor. Bugün bakıldığı zaman çok fazla da bir süre kalmadı. Hani Fenerbahçe maçına 3-4 günde toparlar mı? Antrenman eksiği de var. Bireysel antrenmandan takım antrenmanına geçerse arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani 2 gün 3 gün kala bugün çarşamba. Bugün saymazsak perşembe, cuma, cumartesi 3 antrenmanı var. Ter idmanıyla beraber. 3 antrenmanda eğer bugün takımla birlikte çalışırsa arkadaşlar bir ihtimal olabilir ama ben Fenerbahçe maçında yeni transfer Muçi'nin hemen santrafor arkası, Onuachu'nun arkasında 10 numara mevkinde oynamayı hocanın planladığını düşünüyorum. Başka da bir değişiklik beklemiyorum arkadaşlar. Sadece üçlü stoperle mi yoksa Mustafa Eskihellaç sağda solda Arif mi olur onu göreceğiz. Bir de arkadaşlar Felipe Augusto'nun yerine, yani son oynanan müsabakanındaki görüntünün yerine orada Muçi'nin yeni transferin olmasını beklediğimizi söyleyeyim. Solda Oleg ve sağda Zubkov. İleride zaten onu açıyor. Orta sahaya bakarsak Okay, önünde Folcarelli, onun önünde Muçi olacak. Stoper zaten arkadaşlar sağ bek sol beki söyledik. Stoper zaten oturdu. Aman böyle bu şekilde de inşallah devam eder. Savic ve Batagov'u da arkadaşlar stoper bölgesinde göreceğiz. Gelelim transferle ilgili detaylara arkadaşlar. Sizi daha çok meraklandırmayayım. Hani imzayı attı dediğimiz transfer açıklayalım. Sonra da çok bırakmayalım. Arkadaşlar Trabzonspor taraftarı olarak sizlerin çok istediği bir oyuncu vardı biliyorsunuz. Josh Bromley. Trabzonspor oyuncuyla sezon başı da görüştü. Geçen yılda görüştü. Kulübü bırakmadı. Bu sezonda görüştü. Daha öncelikli İngiltere'de kulüpler vardı. Hatta imza atmamasında şunu planladık. Acaba İngiltere'de biliyorsunuz eğer bonservisin elindeyse, İngiliz kulübünden ayrılıp bonservisin elindeyse belli bir süre sonra İngiltere'nin başka kulübüne imza atabiliyorsun ama o sürede sanıyorum doldu arkadaşlar. Acaba Everton mı olur, bir başka takım olur derken arkadaşlar Josh Bromley Arabistan'ın El Şabab kulübüyle anlaştı. Sağlık kontrolünden geçti. Oraya imzasını attı. Bizim için bu hayal bitti. Ha şunu söyleyeyim sizlere. Aslında oyuncunun, bakın oyuncuyu taraftarın istemesinin en önemli etkenlerinden bir tanesi arkadaşlar çok fazla gol atması. Hani bir santrafor oyuncudan daha çok skor üretmesi, gol atması, asist yapması. Yoksa Josh Bromley'nin de hani görüntülerini, o video görüntülerine baktığımız zaman bir Marek Hamšík değil. Bir oyun kurucu gibi değil ama ofansif noktada hani oyunu hem hareketlendiren hem de gole çok yakın olan bir oyuncu gibi. Yani böyle 8-10 gibi daha çok. Tipik bir 8'den ziyade 8-10 numara gibi oynayabilen bir oyuncuydu. Hep bir umut vardı. Çünkü son dönemde de görüştük. 5 milyon euro istedi. 3 milyon euro maaş, 2 milyon euro imza parası ama biz bunu evet desek bile arkadaşlar oyuncunun bize gelme ihtimali zayıftı. Bunu ben yani yer yer videolarda size aktardım. Zor yani. Oyuncu kafasında başka şey var ama bugün imzayı attığına göre bilmiyorum ne kadarlık bir rakam var, açıklanır diye tahmin ediyorum. Parayı seçti. Yoksa yani 28-29 yaşındaki bir oyuncu bugün Arabistan Ligi'ne gidiyorsa arkadaşlar, ki Premier Lig'den de bu kadar teklif varken en az 5-6 tane kulüp vardı arkadaşlar isteyen. Arabistan kulübü El Şabab'ı seçtiyse bunun tek derdi budur. Para içindir diye düşünüyorum. Hayırlı olsun diyelim onun açısından ama bizim açımızdan hep bir umut bekledik. 8 numara olursa belki bize gelebilir. Birçoğunuzun da çok böyle yakından istediğini bildiğim için arkadaşlar bu transfer olmadı. Oyuncu imzayı attı. Kapağı koyma sebebim de oydu. Biraz dikkat çekebilmekti arkadaşlar. Çünkü çok istediğimiz bir oyuncuydu. Aslında geçen yıl kulübü bıraksaydı oyuncunun menajeriyle İstanbul'da görüşüp biz anlaşmıştık oyuncuyla. Ama o dönem işte o Burnley takımının Premier Lig'e çıkma iddiası olduğu için kaptanlarını bırakmak istemedi. Bakın o dönem satsalar iyi bir bonservis bedeli elde edebilirlerdi. Oyuncu boşta kaldı. Bakın 1 lira para Burnley kazanmadı. Takımla devam etmek istemedi ve El Şabab kulübüyle Josh Brownie'nin anlaştığını söyleyelim. Arkadaşlar bu arada Onana'nın uçuş planlarını da sizlere aktarayım. Yarın saat 14 sularında Trabzon Havalimanı'nda olması bekleniyor arkadaşlar. İnanılmaz bir hazırlık var. Hem video hazırlığı oyuncu için hem havalimanına gidecek olan taraftarlarla ilgili olarak bir takım görsel çalışmalar var. Şunu söyleyeyim. Sezonun en flash transferi arkadaşlar. Trabzonspor'un bu sezon yaptığı en flash transfer, haliyle de en flash görüntü anlamında karşılama hesaplanıyor. Onu sizlere söyleyelim. Taraftarlar akın akın oraya gidecek. Yine bir takım derneklerin organizasyonlarıyla beraber sayısal anlamda bir kitle fazlalığı orada planlanıyor. Şunu da belirteyim. Oyuncunun uçağı İngiltere'den değil arkadaşlar. Ailesi Fransa'da, Fransa'dan gelecek. Kamerun milli takımından döndü Fransa'ya. Muhtemelen bugün eşyaları toplanır. Yarın sabah saatlerinde artık öğle doğru. Çünkü şöyle söyleyeyim. Özel uçak olduğu için arkadaşlar esneme olabilir. Niye? Oyuncuya bağlı. Yani oyuncu çantası hazır değil, bir şey unuttun mu? Şu saatte çıkalım işte falancıyla vedalaşmadık. Hani bize de vardır ya falancıyla bir görüşeyim şeyi. Biraz ileri geri oynayabilir ama arkadaşlar tahminen yani orada tahmin ediyorum saat şöyle diyeyim 10-11 gibi bir hareketlenme bekliyoruz. Bizim saatimizde saat 2 sularında da arkadaşlar bir aksilik olmazsa, bir değişiklik olmazsa kalecimiz Onana'nın uçağı, özel uçak Trabzon Havalimanı'na gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi sezonun en flash transferi, sezonun en maliyetli transferi, maliyet derken oyuncu anlamında çünkü kiralık parası ödemedik. Oyuncuyu bonservisiyle almadık. Sadece maaş noktasında en yüksek maaş alacak ama bu tabii ki kapa yansımayacak arkadaşlar. Çünkü imza parası ve çeşitli bonuslarla farklı bir planlama yapıldı. Kapta sadece alacağın net maaş konuşulur. Diğer bonuslar olmayacak. Onun bir kez daha altını çizelim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ya oyuncu bir dönem çok iyiydi bakın. Ama son dönemlerde Manchester United takımında 3. kaleci konumuna kadar düştü. 21 milyon euroya arkadaşlar. Yani Belçika'dan gittiler. Bir tane Antwerp'in kalecisini aldılar ki 21 milyon euroya çok da ciddi bir rakam verdiler. Haliyle 3. kaleci konumuna düşmek istemez orada. Ha şu var. Verdiğimiz rakam tabii ki doğru değil. Doğru mu değil mi onu bilmiyoruz. Ama rakam konuşulan rakamlara Trabzonspor bonservisiyle bir oyuncu alabilir miydi? Alabilirdi. Peki Trabzonspor sezon sonu Onana ayrılacak. İki tane genç kardeşimize mi güveneceğiz? İşte 3 oldu biliyorsunuz Erol Can'la beraber. Bu 3 genç kardeşimize güvenip kaleyi onlara mı emanet edeceğiz? Yoksa seneye bir kaleci arayışımız olacak mı? Bence yine bir kaleci arayışı olacak. Çünkü bu sene planlama 2 idi. Ama süreç 2 olur mu bilmiyorum arkadaşlar. Zor gibi görünüyor.
Onu da sizlere ifade etmiş olalım. Şimdi arkadaşlar birazdan Çaykur Rizesporlu Taha ile ilgili çok önemli bir detay, bir teyitli bilgi paylaşacağım sizlerle birlikte. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Sikan'la devam edelim. Şimdi Sikan Trabzonspor'un oyuncusu. Oyuncu gitmek istemiyor. Bakın yani beni gönderin ben gideyim mantığında değil, çalışıp bir şekilde arkadaşlar fırsatı yakaladığında bunu kullanıp sürekli formayı giymek isteyen bir oyuncu statüsünde. Ama Fatih Hoca'nın Sikan'a bakış açısı biraz farklı. Yani şöyle söyleyeyim. Augusto Sikan, Sikan mı Augusto mu bu tartışılır arkadaşlar. Augusto'ya verilen şans Sikan'a verilse Augusto gibi, belki Augusto'dan belki daha da iyi bir performans, skorer anlamda söylüyorum. Üretkenlik olabilir. Bu da ayrı bir konu. Ama hocanın da böyle çok aman aman ilk sırasında olduğu bir isim değil arkadaşlar. Oyuncuyla gitsin diye de bir pazarlığımız yok, onu söyleyeyim. Burada şöyle bir sıkıntı var. Bir tane kanat oyuncusu hoca istediği için bakın hala temaslar var. Olur olmaz. Her geçen gün ihtimal bakın zayıflıyor. Birazdan Çaykur Rizesporlu Taha'nın olayı anlatırken Trabzonspor transfer yapar mı yapmaz mı o soruya da bir cevap arayacağız arkadaşlar. Ama zaman daralıyor. Yurt dışında bir sağ açık ya da sol açık kenar forvet arayışı var. Bu gelirse bir oyuncudan çıkmak lazım arkadaşlar. Ya bu da Nwakaeme'yi biz kaleciye karşılık kullanacağız. Bunu söyleyeyim. Sikan ya da Visca. Visca gitmek istemiyor. Acaba Sikan'ı verebilir miyiz diye bir mantık oluştu. Anderlecht'ten bir teklif geldi. İstediğimiz seviyelerde değil. İşte Antalya, Kocaeli Spor ama maaşını karşılayamazlar. Şu olur bu olur arkadaşlar. Sikan şu anda kalıyor gibi bir görüntü var. Bak kalıyor gibi diyorum. Çünkü arkadaşlar anlık o kadar çok farklı şeyler gelişebiliyor ki bugün adam gitmiyorum der. Yarın bir fırsat gelir, ikna edilir, gidilebilir. O yüzden çok net konuşamıyoruz ama görüntü itibariyle Sikan kalıyor gibi bir görüntü var. Bakın Nwakaeme arkadaşlar dondurma diyoruz biz hep değil mi sözleşme? Biraz araştırdım bugün. Dondurma diye bir şey yok arkadaşlar. Bizim Barisic'le de yaptığımız anlaşma şöyle. Oyuncuya diyoruz ki sözleşmeni feshediyoruz ama Ocak ayında tekrar seninle sözleşme yapmak kaydıyla. Ve Nwakaeme ile de aynısı olacak arkadaşlar. Yani biz dondurma olayı yani bu kadar şey dondurulur mu arkadaşlar? O sakat dondur, bu sakat dondur. Hani federasyon da bu kadar zaten onay vermez. Dondurma konusu gündemde değil yani yokmuş böyle bir olay. Sadece Nwakaeme'ye feshedilecek ama bir sözleşme yapılacak. Aralık ayında oyuncuyla tekrar Trabzonspor mukavele imzalayacak. Yani sadece devre arasına kadar. Sikan, Barisic'te de aynısı yapılmış arkadaşlar. O bilgiyi de bir düzeltelim hem de doğru bilgiyi sizlere aktaralım. Burada durum bu. Yani sözleşme feshedilecek Nwakaeme ile Ocak ayında oyuncuyla tekrar kontrat yapılmak kaydıyla oyuncu ikna edilir, imza atılırsa ona açıklanacak. Adam geliyor.
Yani yarın sağlık kontrolü 2-3 geçebilir. Çünkü federasyon evrakları yetişmesi lazım. <clears throat> KAP açıklaması yarın akşam mutlaka gelir. Sağlık kontrolü imza atacak arkadaşlar. Ama Nwakaeme'den dolayı inşallah bekletilmek zorunda kalmaz. Ama Nwakaeme dediğim gibi en kötü ihtimalle sözleşme feshedilir. İkili arasında kulüple oyuncu arasında bir akit imzalanır ki devre arası için Aralık ayında oyuncu tekrar Trabzonspor'la sözleşme imzalamak koşuluyla da bir ibarede kullanılabilir. Şimdi arkadaşlar gelelim Taha konusuna. Hatırlarsanız 3 gün önce Trabzonspor'un Taha ile ilgili olarak ilk resmi görüşme yaptığını sizlere söyledim. Bugün tabii bir önceki videoda transfer an meselesi, işte imza an meselesi gibi ifadeler kullandık ama şunu söyledik, ulusal medyada bunlar yazılmaya başlandı. Ben de dedim ki sabah bu videoyu erken çekiyoruz ama öğleden sonra hani durum nedir? Gerçekten bir pazarlık masasında mıyız? Bitiyor mu bu transfer? Daha net bilgileri sizlere aktaracağım dedim. Araştırdım arkadaşlar. Taha ile ilgili geldiğimiz nokta şu arkadaşlar. Bu teyitli bir bilgi. 1. Trabzonspor oyuncuyla bir kere görüştü. 4-5 gün önce oyuncuyla hani gelir misin anlamında bir görüşme. Çaykur Rizespor'la bir görüşme fakat pazarlık değil, oyuncunuzu satar mısınız? Hani bir ilgi vardır, ilgi kağıdı. İlgi, biz oyuncunuzla ilgileniyoruz noktasında oldu. Bakın bugün itibariyle, bugün çarşamba, şu anda pazarlık masasında değiliz arkadaşlar. Bugün Fanatik Gazetesi yazdı, birçok yer yazdı. İşte imza an meselesi şudur budur falan filan. Ben bizim bir ilgimizin olduğunu, bir başvurumuzun olduğunu söyledim sizlere. Ama dedim ki araştırıp doğru bilgi sizlere aktaracağım. Arkadaşlar o doğru bilgi de şu. Taha ile ilgili oyuncuyla da görüştük. Evet, 4-5 gün önce kulüple de bir ilgimizin olduğunu belirttik. Ama şu an pazarlık masasında değiliz. Muhtemelen 3-4 maçlık bir sağ bek oyuncusunu bugün almaya kalksanız arkadaşlar 4-5 milyon eurodan aşağı oynayan bir oyuncuyu Çaykur Rizespor vermez. Pina geldikten sonra ne olacak? O pencereden bakmak lazım. İkisini aynı anda oynatacaksak eyvallah. Oynatamayacağımıza göre yüksek maaş ya da yüksek bonservis ve bedeli vermek çok akıl kârı bir durum değil. Muhtemelen sağ bek transferi yapılmayacak gibi. Bakın gene gibi kullanıyorum. Çünkü Cuma'ya kadar her şey olabilir arkadaşlar. Ucu açık. Ama şu anki mevcut durumdaki durum bu. Şeyle ilgili söyleyeyim arkadaşlar. Samet bir pazarlığımız olmadı bakın. 10 gün önce, 15 gün önce masaya geldi dedim. Eldeki biz eğer Serdar ve Bania'dan çıkış yaparsak Trabzonspor oyuncuyla görüşmeye hazırlanıyor dedim. Ama biz iki oyuncudan da çıkmadığımız için biz Samet Akaydın için de Çaykur Rizespor'la, ki oyuncunun zaten serbest kalır maddesi var. Bir rakam yatırdığınız anda boşa çıkabiliyor oyuncu ama o durumda değiliz. Samet de şu anda Trabzonspor'un pazarlık masasında olduğu ki Ulusal'da iki transferi bitiriyor. İşte iki transferler açıklanabilir haberler olduğu için biz de doğru bilgilendirebilmek adına böyle bir durumda yok. Samet de Trabzonspor'un şu an pazarlık masasında olduğu bir isim değil. Arkadaşlar toparlayacak olursak Trabzonspor transfer yapacak mı? Hepinizin merak ettiği konu bu. Ben ihtimallerin çok düşük olduğunu düşünüyorum. Bakın sağ bek olmayacak gibi. Geriye kalır bir kanat. Bir kanat transferi eğer Cuma'ya kadar şartlar oluşur. Bakın hala oyuncuyla anlaşmış bir durumumuz yok. Bakın kanat forveti. Olursa bir ihtimal Visca ya da Sikan'dan çıkış yapılır bir şekilde, nasıl olursa bir oyuncu gelebilir. Ama bu ihtimalde çok zayıf gibi görünüyor. Biz Onana'yı alıp transferi kapattık da diyebiliriz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ama bazı ayrılıklar bekliyoruz. Bakın ayrılıklar da yaşanmadı. Baniya, Serdar, Ozan, hani ayrılması Trabzonspor'un gözden çıkarıp göndermeyi planladığı isimler. Onlardan da bir çıkış yok. Son dakikada bilmiyorum. Kiralık ya da bir şekilde uygun şartlarda Trabzonspor eldeki mevcut kadrodaki düşünülmeyen isimleri çıkartabilir mi? Oyuncu istemedikten sonra bir yere gönderemezsin arkadaşlar. Orada belki bir hareketlilik yaşanabilir ama benim aldığım mesaj olursa bir sağ açık ya da sol açık bir kanat forvet ama bu ihtimalde öyle aman aman çok yüksek seviyelerde olmadığını bir kez daha aktaralım. Ama Cuma gününe kadar resmi açıklama gelmediği sürece, biz transferi kapattık açıklaması gelmediği sürece bir ihtimal arkadaşlar transfer olabilir ama 8 numara bakın Josh Brownlee'ni söyledik. Ben üzüldüm şahsen. Hani bir ihtimal bekliyorduk. Siz de üzülmüşsünüzdür. Mesajlarınızı lütfen yazın. 8 numara asla olmayacak arkadaşlar bu sene. Bakın çok açık söylüyorum. Olursa bir kenar. Bana sorsanız, siz yetkili olsanız ilk transferiniz ne olur şu aşamada? Yine 8 derim. Ama önemli olan burada tabii ki hocanın kararı, hocanın istekleri. O yüzden arkadaşlar durum bundan ibaret diyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.